Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Bu derste de sizlerle kesirlerin sayı doğrusu üzerinde gösterilmesini göreceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi kesirleri sayı doğrusuna gösterirken bizim ilk dikkat etmemiz gereken yer kesrin paydası. Neden? Çünkü kesrimizin kaç parçaya, daha doğrusu aralıklarımızın kaç parça ayrılacağını gösterir bize. Tamam mı? Daha sonra pay kısmına bakarız ki payı paydasından büyük mü küçük mü ona dikkat ederiz aslında, tamam mı? Neden? Çünkü payı paydasından küçükse, yani basit kesirse her zaman 0 ile 1 arasındadır. Bak çok önemli. Kesrimiz her zaman 0 ile 1 arasındadır. O 0 ile 1 arasını payda kadar böleriz. Örnek veriyorum, 3 bölü 5'i göstermemiz gerekirse 3 bölü 5 basit bir kesirdir. Hemen 0 ile 1 yazarsınız. 0 ile 1'in arasını 5 parçaya bölersiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 parçaya bölmek için 4 çizgi atmanız yeterli. 0 ile 1'den sonra araya 4 çizgi atın. 5 parçaya bölünmüş olur, tamam mı? 5 parçaya böldükten sonra da buradan sayarsınız. Bakın 1, 2, 3 birim ilerlemeniz gerekiyor. 3 bölü 5'i bu şekilde gösterirsiniz. Eğer kesrimiz bir tam sayılı kesir ise tam sayılı kesiri gösterirken tam sayı kadar olan bölümü zaten geçersiniz. Mesela 2 tam 1 bölü 3 denildiği zaman 2'ye kadar olan bölüm zaten gidilmesi gereken bölümdür. Nereyi bölmen gerekiyor bundan sonra? 2 ile 3 arasını bölmen gerekiyor ve yine aynı mantıkla payda kadar bölerim, pay kadarını alırım. Değişen hiçbir şey yok aslında. Sayı doğrusuna gösterme muhabbetinde hep aynı yapıyoruz. Sanki basit kesir gösterir gibi. Tek farkı basit kesirde ben tabii ki yine paydaya dikkat ediyorum. Payda kadar bölüyorum, pay kadarını alıyorum. Aynı şeyi bunda da yapıyorum. Fakat buradaki gitmem gereken yer tam kısmın gidilmesi gereken yere gidiyorum. Ondan sonra o aralığı bölüyorum. Bu bileşik kesirse eğer arkadaşlar, bileşik kesirde de önce tam sayılı kesire çeviriyorum. Tam sayılı kesire nasıl dönüştürülür bu? 17'yi 4'e böldüğünüz zaman 4 tam 1 bölü 4. Yani diyor ki bana 4 ile 5 arasını 4 parçaya böl, bir tanesini al diyor. Mantığı anladık değil mi? Yani 3 tane kesir çeşidini de bu şekilde gösterebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey payda kadar bölmek ama nereyi böleceğinize karar vereceksiniz. Peki sayı doğrusunda bölünen, gösterilen bu noktaların neye denk geldiğini bu bulalım isterseniz. Bakın 4 ile 5 arasını böldüğü için biz buraya 4 tam diyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi almışız. 7. Kaç tane bölme, yani kaça bölmüşüz? 8, 9, 10, 11 parçaya bölmüşüz. Yani 4 tam 11'de 7, 7 bölü 11 şeklinde söyleyebiliriz. B ile B'yi bulmak istiyorum şimdi. 2 ile 3 arasını böldüğü için hemen 2 tam diyorum. Çünkü 2 ile 3 arasını böldüyse 2 tam gitmiştir zaten. 1, 2.
B dediğimiz şey 2'de olan bölüm. 3, 4, 5. 5 parçaya bölüp 2 tanesini almışız. Olayı anladık mı? Mantık ne kadar basit değil mi? Böldüğümüz aralığa bakın 0 ile 1, 0 ile 1 bu basit kesir olduğunu söylüyor bana. 1, 2, 3, payımız 3. 4 parçaya böldüğü için de 3 bölü 4 şeklinde bunu gösteriyoruz. O zaman hepsinde aynı mantıkla devam edebiliriz. Bize verilenleri sayı doğrusunda gösterin demiş. Bak 3 bölü 5'i gösterin. 3 bölü 5 demek 0 ile 1 arası demek. 0 ile 1 arasını şu şekilde yapalım. 5 parçaya böldüğün zaman 4 çizgi atman yeterli. 1, 2, 3 ve 4 çizgi attım. Kaçıncıyı al diyor? 1, 2, 3.'yü al. Yani benden istediği şey 3 bölü 5 buradadır gençler. Tamam mı? 16 bölü 7 denildiği zaman 16 ile 7 bu şekilde gösteremem. Hemen ne yapıyorum? 16'yı 7'ye bölüyorum. Bak 16'yı 7'ye bölüyorum. Yani tam sayılı kesire çeviriyorum. 2 kere 7 14, 2 de arttı. Yani 2 tam 2 bölü 7 yaptı. O zaman ben 7 parçaya bölüyorum. Hangi aralığı yalnız? 2 ile 3 arasını. Bak burası 2, bu 3. Nereden çıktı bu? 2 tam dedim çünkü. 2'yi geçtim ben burada. 7 parçaya bölmek için 6 çizgi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi attım. İkincisini al diyor bana. İkincisini işaretledim. Olay bu kadar basit. Bir tane daha yapalım. 15 bölü, şunu yapalım hatta. 6 tam 1 bölü 3. 6 tam 1 bölü 3 dediğimde arkadaşlar 6 ile 7 arasını bölüyorum. Kaça bölüyorum? 3 parçaya. 1, 2 çizgi attığım zaman 3'e bölündü zaten. Aralıklar biraz farklı oldu. O yüzden dikkatli yapmakta fayda var. Kareli kağıtta özellikle aralıklara dikkatli yapın mutlaka. 6 tam 1 bölü 3'ü bu şekilde gösterdik. Tamam. Peki bu kesirleri aynı sayı doğrusunda gösterin demiş. Aynı sayı doğrusunda göstermek için bunların aralıklarının aynı şekilde bölünmesi lazım. Bu basit kesir, bu da basit kesir. Aynı sayı doğrusunda ben bunu bu şekilde gösteremem. Bunu 2 ile bunu 5 ile genişletiyorum. Genişlettikten sonra bunların değerleri biri 6 bölü 10 oluyor. Biri de 5 bölü 10 oluyor. Şimdi ben ikisinde basit kesir olduğunu biliyorum zaten. 0 ile 1 arasını 10 parçaya bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parçaya bölüyorum. Birinde 5 tanesini al diyordu bana. Bak şu kırmızıyla gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5. 5. olan bu 1 bölü 2'miz olmuş oluyor bizim. 6 bölü 10 dediğimizde şu oluyor. Buraya da 3 bölü 5 diyelim. Yani bana göster dediklerini gösteriyorum yine. Tutup da kendi bulduklarımı yazmıyorum. Aklınızda bulunsun. Bunu gösterelim. 6 bölü 4 de 1 tam 1 bölü 10 demiş. Arkadaşlar 6 bölü 4 yine 1 tam. Bunun değerini yazarsam 1 tam 2 bölü 4'tür aslında. 1 tam 2 bölü 4 de 1 tam 1 bölü 10'u göster diyor. Şimdi 4 ve 10. Bunlar yine eşitlenmesi gereken sayılar ki sayı doğrusunda biz bunları gösterelim. Aynı yerde gösterelim. Ben hangi aralığı bölüyorum? 1 ile 2 arasını. Çünkü 1 tam diyor dikkat ederseniz. 1 ile 2 arasını böleceğim. Tamam eyvallah ama sayıların paydalarının aynı olması gerekiyor. Bunu 5 ile bunu da 2 ile genişletirsem eğer buranın 10 bölü 20, 1 tam 10 bölü 20 tabii ki. Bu da 1 tam 2 bölü 20 olduğunu söyleyebilirim. Yani 20 parçaya böleceğim. 19 tane çizgi atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sonra kolayları siz yapıyorsunuz, zorları bize bırakıyorsunuz demeyin diye böyle zorunu seçtik yani. Sonra bakıyorum 10.'yu al diyor bana. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya geldim. Bu kesrim 6 bölü 4. Diğeri de 2 bölü 10. İkinciyi al diyor bana. 1, 2, ikinciyi de aldım. Burası da 1 bölü 10. Bir tamları zaten söylemiştik. 1 tam 1 bölü 10, 1 tam 2 bölü 4 şeklinde bu kesirlerimizi söyleyebiliriz. Benzer şekilde örneklerimiz devam etmiş zaten. Bunları da bu şekilde aynı mantıkla yerleştirebiliriz. Peki sayı doğrusundaki kesirler arasındaki doğal sayıları yazın demiş bize. Bakın arkadaşlar 1 bölü 5 basit bir kesir. 5 tam 1 bölü 3 bileşik veya tam sayılı kesir olarak söyleyebiliriz. Çünkü bileşiğe de çevirebilirim ben bunu. Basit kesirden büyük olan birimiz var. Çünkü basit kesir 0 ile 1 arasında. Bu da 5 tamı geçtiğine göre 5. Yani ben aslında 1, 2, 3, 4 ve 5'e kadar olan sayıları buraya yerleştirebilirim anlamına geliyor. Çünkü bak bundan büyük 1 var. Bundan da küçüğüne bakacağım. Aralık istiyor benden. Dolayısıyla bu aralıkta bunlar vardır demem gerekiyor. 18'in içinde 4 kaç defa var arkadaşlar? 4 defa. Yani ben 4 tamı geçiyorum. 4 tamı geçtiğim için geçtikten sonraki bölümde yani 4 tamdan sonra buralarda bir yerde benim bu sayım aslında 18 bölü 4. Tabii 4 tamı yazdıktan sonra biraz daha geçmişim. O zaman 5'ten başlayarak sayılarımı yazmak zorundayım. 72'nin içinde 7 de 10 defa var. 10 küsür daha hatta onu geçiyorum ben. Onu geçtiğim için de 10'a kadar olan bölümü yazabilirim. Yani 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde sayılarımızı yerleştirebiliriz bu aralığa. Tamam mı? Bir tane de buradan yapalım. 4 bölü 5 basit bir kesirdir. O zaman ne diyorum? 1 var bundan bir büyük. 26 bölü 4 denildiği zaman da 6 kere 4 24 yapıyor. Yani 6 tamı geçiyorum ben. 6'ya kadar olan yerleri yazabilirim. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayılarını buraya yerleştirebiliriz. Sayı doğrusunda gösterme denildiğinde o zaman bizim için kriter paydaymış. Bak payda bizim için önemliymiş. Payda çünkü bizim aralıklarımızı kaça böleceğimizi söylüyormuş. Pay kısmına bakarak da o aralıkların hangi yerden çizileceğini. Yani basit kesirse 0 ile 1 arasında. Bileşik kesirse önce tam sayılı kesire çevireceğim. Aralığımızın nereye geldiğini bulacağım. Yani 2 tam, 3 tam, 4 tam neyse artık yani tam kısmı bulacağım ki bir sonraki bölümü parçalayıp oraya aradığım sayıyı yerleştirebileyim. Tamam mı? Evet. Sayı doğrusuna gösterme de bu şekilde özetlenebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.